Spiritüel yanılsamalar. Kendini kandırma. Öfkeyi adalet sanıyorsun. İçinde yanan o düşük frekanslı ateşi disiplinli güç zannediyorsun. Oysa gerçek kudret ateşin kendisi değil, onun karşısındaki soğuk akıldır. Dengeyi kuran, sınırı çizen. Sense dengesizliğin içinde ışık aradığını sanırken kendi kırılmış benliğinin çatlamış yüzeyinde dolaşıyorsun. Kendini kandırma. Kibir, sana ait sandığın en sahte kehanettir. Evrenin sana bir söz verdiğini sanırsın. Oysa bilgelik der ki, hiçbir anlam kabı hazır olmayana gelmez. Sen hazırlıksızsın. Kibir sandığın şey boş bir özün yankısıdır. Yanlış yorumladığın o heksa çizgileri üst hakikatlerin değil, kendi gölgelerinin titreşimidir. Kendini kandırma. Tapındığın şeyler kutsal değil, onlar sadece içinde çözmeden bıraktığın düğümlerin maddeleşmiş hali. Bilincin merdivenini yukarı çıktığını sanırsın ama aslında hiçliğin eşiğinde dönüp duruyorsun. Bu inanç değil, iyileşmekten kaçış. Kendi yaptığın putun gölgesinde titrerken ışığı engelleyenin put değil, senin çözülmemiş iç yapın olduğunu görmüyorsun. Kendini kandırma. Kehaneti duyduğunu sanıyorsun, içindeki uğultuyu yüksek bir çağrı gibi işitiyorsun. Ama o sadece kendi yaralı taraflarının çatlaklarından sızan eski sesler. Bilinçaltın değil, nefsinin kabukları konuşuyor ve bilgelik der ki, ses kaynağından uzaklaştıkça kendi yankısına dönüşür. Sen yankıyı vahiy zannediyorsun. Kendini kandırma. Sahne çöktüğünde, ışıklar söndüğünde ve gerçek anlam seni yoklayarak yaklaştığında birden fark edersin. Öfke seni güçlendirmemiş, kibrin seni yüceltmemiş, taptıkların seni kurtarmamış. Sadece kabuklarını büyütmüşsün. Ve en sonunda kendi hayatının soytarısına dönüşürsün. Her maske bir kaçış, her jest bir yalan, her kahkaha içten çürük. Çünkü sandığın o efendi, yani tahakküm, aslında seni yöneten korkunun başka bir yüzüydü.